Bir fırtına
Atamızın aramızdan ayrılışının 84. Yılı. Tabii onu sonsuzluğa uğurladık. Atatürk'ün bu vatan için yaptığı lafa, söze, kitaba sığmaz. Sadece Türkiye'nin değil, tüm dünyanın saygısını kazanmış bir lider. Sonsuza kadar kalbimizde yaşayacak. Türk gençliği, Türk turizmcileri atamızın emanetini sonsuza kadar yaşatacak, taşıyacak. Özellikle bu sergi için çok teşekkür ediyorum. Hepsi çok özel anılar taşıyor. Biz de Nirvana grubu olarak atamıza saygının bir ifadesi olarak bugünü hem sizin özel serginizle hem personelimizin göstermiş olduğu saygı duruşuyla, Türk bayraklarımızla, atamızın sevdiği şarkılarla kutlamak istedik. Benim için hüzünlü bir gün ama aynı zamanda da gururlu bir gün. Dünyadaki en özel lider bizim vatanımıza gelmiş, bize mal olmuş. Bunun için de ayrıca gururluyum. Ruhu şad olsun.
1940'lı ve 50'li yılların orijinal 10 Kasım gazetelerini bugün Nirvana Cosmopolitan Hotel'de sergiliyoruz. Bu serginin gerçekleşmesinde bizlere destek olan başta CEO'muz Sayın Korhan Alşan başta olmak üzere bütün yönetime teşekkür etmek istiyorum. Burada bulunduğu süre içerisinde sergimiz yerli ve yabancı misafirlerimizi de ilgisini çekeceğine inanıyorum.
İyi ki Atatürk'ü tanıdım. İyi ki benim atam. Çok mutluyum bir kadın olarak.